Lekum min ezvacikum benine ve hafedeten ve razakakum minet tayyibat. Cenab-ı Hak size evlatlar verdi, torunlar verdi, sizi güzel güzel rızıklar verdi. Bu nimetlerin kıymetini bilin. Çünkü ailede her ferdin muhakkak güzel görevleri vardır. Hepsinin vazifesi vardır. Biri eksik olursa aile çöker muhterem kardeşlerim. Onun için bakın bizim Dede Korkut hikayelerinde de öyle derler. Şakağında ağarsa baba güzel, ak sütünü doya doya emzirse ana güzel, yan tarafta ev yanında dikilse gelin odası güzel, sevgili kardeş güzel, ana güzel, baba güzel, hiçbirine benzemedi, alemleri yaratan Allah güzel diyor. Yani aile fertlerinde bir zincirin halkaları gibidir muhterem kardeşlerim. Toplum da öyledir. Bakınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak ilk ayetleri emrederken ne buyuruyordu? Yani ilk okuma ayetinden sonra Duha suresinde öyle değil mi? Yetimi gözet diyor. Niye? Çünkü toplumda bir ailedir. Ailenin en zayıf halkası yetimlerdir. Bir zincirin en zayıf halkası kadar zincirin gücü vardır. Önce en zayıf halkadan başla dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Onun için de ailede yetimler, öksüzler, öyle değil mi? Zayıflar, düşkünler daha da çok düşünmemiz gereken, dikkat etmemiz gereken fertlerdir. Toplumda bir ailedir. Cenab-ı Hak bu güzel Ramazan içerisinde, aile şuuru içerisinde bir zincirin halkaları gibi kenetlenerek milletimize, insanlığa, bütün mahlukata hayırlı hizmetler yapmayı bizlere nasip eylesin diyoruz. Aile sohbetimizin de burada sonuna geldik. Muhterem kardeşlerim, inşallah yarın başka bir konuyla karşınıza çıkacağız. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Allah'a emanet olun.